Sevgili izleyiciler, Özüm'le Kolay Tarifler'den merhaba. Bugün sizler için çok güzel bir tarhana çorbası tarifim var. Öncelikle sevgili anneciğimin ellerine sağlık diyorum. Her sene tarhanamızı kendi elleriyle hazırlıyor. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Gerçekten yapımı çok zahmetli bir çorba. Çok emek var içerisinde. Evet, şimdi malzeme listesini sayalım. bir su bardağı köy tarhanası, yüz gram kıyma, bir yemek kaşığı domates salçası, iki litre su, bir tatlı kaşığı tuz. Öncelikle tenceremize bir miktar yağ gezdiriyoruz. Kıymamızı içerisine bırakıyoruz. Kıymamızı bir güzel soteliyoruz. Kıymamız güzelce sotelenince bir yemek kaşığı domates salçasını içerisine bırakıyoruz. Salçamızla beraber kıymamızı yine sotelemeye devam ediyoruz. Güzelce sotelenince iki litre suyumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz katıyoruz içerisine. Şimdi iki litre suyumuzu bırakacağız. Gerçekten tarhana yapımı çok zahmetli bir çorba. Ee, içerisinde ekşimiş yoğurtla mayalanıyor. Domates, biber, yeşillikler, nanesi, maydanozu, bolca soğan ve sarımsak var. Güzelce yoğruluyor. Günlerce mayalanması sağlanıyor. Sonra özel bezler üzerine serilerek kurutuluyor ve eleniyor. Tekrar e, bu şekilde hazırlanıyor. Gerçekten yapımı çok zahmetli. Güvendiğiniz yerlerden tedarik edebilirsiniz. Her evde olması gereken, gerçekten herkesin bilmesi ve yapması gereken bir çorba. Tam bir şifa deposu diyebiliriz. Şimdi soğuk suyumuzu koyduk. İçerisine bir bardak, bir su bardağı köy tarhanamızı koyduk. Kaynayana kadar karıştıracağız. Bu aşamada kepçemizi bırakırsak karıştırmayı içerisinde ta, e, topaklanmalar oluşur. O yüzden kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Şu an çorbamız kaynamaya başladı. Kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Damak zevkinize göre.
Evet, çorbamız hazır. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten tam bir şifa deposu. Afiyet olsun.